Merhaba, ben Ankara Oto Alfa Romeo satış danışmanı Süleyman Hava. Duygularınızın hizmetinde zamana meydan okuyan tasarımıyla Alfa Romeo Giulia ile beraberiz. Kendine özgü, saf ve kusursuz tasarımı, ikonikleşmiş L E D Matrix farlar, panoramik açılabilir cam tavan, on dokuz inç jantları kırmızı fren kaliperleriyle buluşturuyor. Geliştirilmiş fren ve sürücü destek sistemini sürüş dinamiklerinden ödün vermeyen elli elli denge ağırlık dağılımıyla beraber Alpha Link süspansiyon sistemi sayesinde gelişmiş direksiyon hissi ve maksimum konforunu sunuyor. iki bin motor, iki yüz seksen beygir, dört yüz Newton metre tork üreten turbo beslemeli benzinli motorunu Z F sekiz ileri tam otomatik şanzıman ile kombine ediyor. Yüksek performansını dört çeker özelliğiyle buluşturan Alfa Romeo Giulia her ayrıntısıyla fark yaratıp tam anlamıyla içgüdüsel bir deneyim yaşatıyor. Sizler de Duyguların Mekaniği Alfa Romeo Giulia ile tanışmak, kampanyalar hakkında bilgi almak ve test sürüşü yapmak istiyorsanız Ankara Oto Alfa Romeo showroom'umuza bekliyoruz.